Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, konumuz meddi arız. Med dediğimiz şey uzatmak demekti. Bunu önceki derslerimizde zaten hatırlıyoruz. Şimdi med konusunu çözümleyebilmek için iki şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi harfi med, ikincisi de sebebi meddi. Bunları tabi tekrar ediyoruz. Önceki derslerimizde işledik. Harfi medler üç tane vav ya elif. Sebeb med ise ikiye ayrılıyor. Birisi hemze, diğeri sükündü. Hemze harekesi olan elif harfine deniliyor. İşte E, I, Ü gibi. İşte E, I, Ü şeklinde. Veyahut da ikincisi sükundur. Buna, bu da harekesi olmayan harflere sükun deniliyor. Veya buna işte cezimli harflerde dahil ki biz burada cezimli harfleri zaten met konularında cezimli harfleri işlemiş olacağız. Şimdi harekesi olmayan ya da işte ne dedik? Cezimli olan harfler. Şurada da örneklerini verdik. Şimdi sükunda kendi arasında ikiye ayrılıyor. Sükunda kendi arasında ikiye ayrılıyor. Birincisi sükûn-u arız. Ne demek sükûn-u arız? Harekesi olan fakat dilediğimizde cezimli olarak durabildiğimiz harflerdir. Başka bir ifadeyle görünürde cezimli olmayan, bak görünürde cezimli yok, biz oraya bir cezim koyabiliyoruz. Misal örnek verelim. Şu an meddi arızı anlatmıyorum. Dikkat edelim. Sükunlardan sükun arızı anlatıyorum. Sükun arız. Bundan sonra tanıma geçeceğiz. Mesela Er-Rahmanir-Rahim diye bir ayetimiz var. Fatiha suresine ait. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Burada aslında son harfte, mim harfinde esre var. Fakat biz durağa geldiğimizde ne yapıyoruz? Burada cezim varmışçasına okuyoruz. Cezim varmışçasına. Görünürde burada bir cezim yok. Ama biz varmış gibi Er-Rahmanir-Rahim şeklinde mimi cezimleyerek okuyoruz. Tekrar ediyorum. Görünürde cezim yok. Hareke var. Ama biz cezimli gibi duruyoruz. İşte buna sükûn-u arız deniliyor. Sükûn-u arız. Bunu iyi aklımıza tutalım. Bir de ikincisi olarak sükûn-u lazım var. Sükûn-u lazım var. Şöyle yapalım. B olarak sükûn-u lazım. Bunu meddi arızda değil de meddi lazımda detaylı inceleyeceğiz. Sadece şu kadar bilelim. Cezimli olan görünürde işte cezimli olan veya harekeli olarak okuyamadığımız harfler. Yani şunun tam tersi. Bunda hareke var, cezim yok ama biz cezimli okuyabiliyoruz. Sükûn arızda. Sükûn-ü lazımda e, hareke yok. Cezimli okumak zorundayız orayı.
Sükûnu lazım hakkında bu derslik bu kadar bilsek yeterli. Biz meddi arızda sükûnu arızı kullanacağız çünkü. Şimdi şöyle örneklere gelelim. Tabi örnekten önce tanımımızı bir yapalım. Neymiş bakalım meddi arız olması için. Harfi medden sonra. Şimdi birinci kuralımız neymiş? Birinci kuralımız, birinci koşulumuz daha doğrusu. Harfi med olacak. Ne olacak? Harfi medden sonra sebebi metlerden, yani sebebi medden sükûnu arız olacak. Harfi medden sonra sevmet gelecek. Sevmetlerden de sükûn arız gelecek. Tamam, bunu üç başlık altında toplayabiliriz. Harfi met, ardından bir sevmet gelecek. O sebep met ise, şimdi sevmet iki tane dedik ya. O sebep metlerden de sükûn, sükûnun alt başlığının sükûn arız gelecek. Sükûn arız gelecek ki meddi arız olabilsin. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Ne yazıyor burada? Allamel Kur'ane. Kur'ane. Şimdi şuraya bakacağız. Şu kısmı inceleyeceğiz. Şu kısmı inceleyeceğiz. Şimdi burada E'yi uzatan harfi met var mı? Birinci koşulumuz var. Elif var. Üç taneydi yani. Vav, ye, elif. Onlardan elif var. E'yi uzatan harfi metlerden elif. Tamam, birinci koşul sağladı. Ardından sebebi met var mı yok mu ona bakacağız şimdi. Sebeplerden sükun arız olacak. Şimdi sebeplerden hemze olamaz. Niye? Hemze olması için elif olması lazım. Burada nun var. Bu harf nun. Sükun olabilir mi ona bakıyoruz. Sükun lazım olamaz da çünkü sükun lazım açıktan bir cezim veyahut da bir şeddesi olması lazım. Cezimli veyahut da şeddeli olması lazımdı. O değil de sükunu arız olabilir mi? Şimdi mesela burada ben durmak istiyorum. Durak var. Duraklar böyle böyle işaretler var ya. He, o zaman ben burada duracaksam buraya suni, yani yapay bir cezim koysam o zaman ne olur? Tanımdaki gibi, tanımdaki gibi harekesi olan fakat dilediğimizde cezimli olarak durabildiğimiz diyor bak. Allamel, allemel Kur'an. Cezimli olarak durabiliyorum. Kur'ane yazıyor ama ben Kur'an diye durabiliyorum. İşte böyle durumlarda böyle bir duruş, böyle bir sükun varsa buna sükûnu arız diyorum. Ve sükûnu arız var ise meddi arız vardır diyorum. Toparlayacak olursam daha hızlı bir şekilde şöyle anlatayım.
Kalemizi alalım. E'yi çeken harf metlerden elif var. Sebeb metten de sükûn arız var. Sükûn arız olduğu için meddi arızdır. Şuna bakalım. Hine tegûmü. Hine tegûmü. Şurada este kabul edin. Hine tegûmü. Bakıyorum şimdi gu kısmına. Gu'yu çeken harf metlerden vav var mı? Vav, ye, elif. Üç tane harf met vardı. Evet, vav var. Birinci şartımızı sağladı. Güzel. Bundan sonra peki sebebi met var mı? Bakacağız mim harfine. Sebep metlerden hemze olamaz. Çünkü mim var. Hemze elif olacaktı. Harekeli elif. Mim var burada. Peki sükûn arız olabilir mi? Sükun, hemze değil, sükun olabilir mi? Olabilir. Sükûnunu nasıl? Ben buraya cezim getirebilir miyim? Yani istediğim şöyle durabilir miyim? Hine tegum. Durabilirim. Yani nefesim yetmemiştir. Dururum. Ayet sonudur burası. Durak vardır, dururum. Olabilir. Hine tegum. Durabiliyorum. Cezimleyebiliyorum. Tamam. Yani görünürde olmayan bir cezim koyabiliyorum. O zaman burası nedir? Sükûnu arızdır. Sükûnu arız olduğu için meddi arızdır. O zaman şöyle anlatıyorum. Gu'yu çeken harf metten vav var. Sebebi metten de sükûnu arız var. O zaman meddim arızdır. Bunu biraz daha hızlı anlatacağım şimdi. Hine tegûmü. Belki burada nefesim bitti ya da burada durak vardır. Olabilir. Ben burayı istediğim zaman görünürde bir mü harekesi var. Ama ben burada istediğim zaman cezimli durabilirim. Hine tegûmü yazıyor. Bakıyoruz şimdi. Gu'yu çeken harf metten vav var. Sebebi metten ise sükun arız var. Tegum diye durabiliyorum çünkü. O zaman burada sükun arız olduğu için meddi arız vardır. Yine şuraya bakayım. Bizati suduri. Suduri görünürde bir esre var. Ama ben burada durabilirim istiyorsam. Dediğim gibi iki şekilde durabiliriz. Ya nefesimiz kesilir, biter. Onun için bir durak yaparız orayı. Ya da bir durak vardır gerçekten de. Ne yapıyorum? Düğü çeken harf metten vav var. Önce harf met var mı yok mu ona bakıyoruz tabi. Harf metten vav var. Güzel. Sebeb metten ardından hemen ne gelmiş? Sebeb metten sükunun arız. Bak sükun arız gelmiş. O zaman ne vardır burada? Medde arız vardır. Peki medde arızın meddi ne? Medde arız olunca ne yapacağız? Uzatarak dört elif miktarına kadar uzatabiliyoruz. Bizati sudur.
Şeklinde okuyabiliyoruz. Yine aynı şekilde hine tegum ya da şurası allemel Kur'an ya da şurası hine tegum. Aynı örnekten iki defa yazmışım galiba. Neyse, tekrar etmiş olduk böylelikle. Evet, meddi arız bu şekilde.